Demet Akalın Türkiye'nin en atarlı şarkılarının sahibi. Mankenlik kariyerinden şarkıcılığa adım atmasının ardından yıldızı hızla parladı. Yıllardır pop müziğin en gözde isimlerinden biri oldu. Demet Akalın kariyerinde güzel bir çizgi yakalarken aşk hayatı hep dönemeçli ve kalp kırıklarıyla geçti. Birçoğumuz da buna magazin sayesinde şahit olduk. İşte Demet Akalın'ın hareketli aşk hayatı. Demet Akalın'ın ilk ve gelmiş geçmiş en büyük hayal kırıklığının kim olduğu ve onca şarkının kime yazıldığı hep merak edildi. O isim İbrahim Kutluay. İbrahim Kutluay ile Demet Akalın yıllar önce çok büyük bir aşk yaşamışlardı. İkili o dönemin en gözde çiftlerinden biriydi. O dönem Efes Pilsen'de forma giyen Kutluay, Demet benim hayat arkadaşım diyerek aşkını cümle aleme ilan etmişti. Haliyle herkes ikiliye evlenecekler gözüyle bakıyordu. Ancak söylenenlere göre İbrahim Kutluay, sevgilisi Demet Akalın'ın evlilik ısrarları karşısında ayrılık kararı aldı. Ünlü basketbolcu bu ayrılığın hemen ardından Demet Şener ile aşk yaşamaya başladı. Henüz Demet Akalın ayrılığın şokunu üzerinden atamamışken de nikah masasına oturdu. Bu süreç Demet Akalın'ı bir hayli yıprattı. Yıllar sonra verdiği bir röportajda ayrılıklarının ardından intiharın eşiğinden döndüğünü ve çok zor günler yaşadığını anlattı. İbrahim Kutluay'a yazıldığına neredeyse emin olduğumuz şarkılar da yanımıza kaldı. Ama Demet Akalın'ın ahını da almamak lazım. Bu olaydan yıllar sonra Demet Şener'i nasıl hüngür hüngür ağlarken gördük. Yeni takımına transfer olan İbrahim Kutluay'ın Abdi İpekçi'de eski takımı Efes Pilsen ile karşı karşıya geldiği maçta Kutluay'ın nişanlısı Demet Şener de onu desteklemeye gelmişti. Maç boyu kötü bir performans sergileyen Kutluay, kendisinden haz etmeyen Efes Pilsen taraftarları tarafından da maç boyu yuhalanmıştı. Ve Efes Pilsen taraftarı üst üste Demet Akalın'ın İbrahim Kutluay için yazdığı söylenen Unuttum şarkısını çaldırınca Demet Şener de maç boyunca gözyaşlarına boğulmuştu. İbrahim Kutluay ayrılığının ardından zor bir dönem geçiren Demet Akalın kalbinin kapılarını aşka tekrar iş insanı Oğuz Kayhan'la açtı. Ancak ne yazık ki Demet'in bu ilişkisi de bir küs bir barışık devam ediyordu ve ikili sürekli ayrılıp barışıyordu. İkili tekrar bir ayrılığın ardından dayanamayıp bir araya geldiklerinde Çeşme tatili sırasında ani bir şekilde evliliğe karar vermişti. Oğuz Kayhan'ın "Ben bu tatilden seninle evli dönmek istiyorum" sözleri üzerine Demet Akalın teklifi kabul edince ikili bir nikah masasına oturmuştu. Ancak evlilik bir yaz tatili kadar, yani sadece üç ay sürdü ve boşandılar. İkilinin ilişkisi boşanmasının ardından tamamen bitmedi. Çift tekrar bir araya gelmiş ve aşklarını yaşamaya devam etmişti. Yine de aralarındaki gerginlikler bir türlü durulmak bilmiyordu. Bu kez de Demet Akalın'ın Oğuz Kayhan'ın telefonunda Selin İmer'in mesajlarını gördüğü Ve ilişkinin bittiği iddia edilmişti. Demet Akalın da bu iddiaları doğrulamıştı. Bu ilişki de ihanet iddialarıyla sonlanmıştı. Gelelim Demet Akalın'ın kangren bir ilişki olarak adlandırdığı iş insanı Emir Tamer olan ilişkisine. Akalın kısa süren bu ilişki boyunca Emir Tamer'den üç kez evlenme teklifi almış ancak bu teklifleri reddetmişti. Akalın verdiği bir röportajda bu teklifi kabul etseydim hayatım kararacaktı demişti. Oldukça huzursuz bu ilişkinin hemen ardından ise Akalın Önder Bekensir ile aşk yaşamaya başlamıştı. Demet Akalın Emir Tamer'den gelen üç evlenme teklifine hayır dedikten sonra Önder Bekenser ile bir buçuk ay içinde evlenmeye karar verdi. Ama sadece altı ay evli kalmıştı. Ancak tıpkı Oğuz Kayhan'da olduğu gibi boşanma bu aşkı bitirmemiş, ikili bir süre sonra tekrar birlikte yaşamaya başlamıştı. O dönem Önder Bekenser'in zengin kadınlarla birlikte olan çapkın bir adam olduğu söylentileri de ortada dolaşmış, Akalın'ın canını sıkmıştı. Akalın ise kim ne derse desin biz mutluyuz mesajı vermişti. Bekensir, Demet Akalın ayrılığının ardından Gamze Karaman ile birlikte olmuş, ardından Demet Akalın'la barışarak Karaman'ı terk etmişti. Demet Akalın ile zıt kutuplar gibi daima birbirlerini çektiklerini de söylemişti. Demet Akalın ise Önder Bekensir ile ilişkisinin tamamen bitmesinin ardından eski aşkı Emir Tamer'e dönmüştü. O dönem ayakları yerden kesilen Akalın, seni çok seviyorum, Allah'ın emri gölgeni üstümden eksik etme tarzı tweetler atıyordu ama olmadı. Demet Akalın Emir Tamer ayrılığının ardından ise gönlünü Ender İnal'a kaptırdı. Demet Akalın spor hocası olan İnal ile klip çekimi sırasında tanışmış ve aşk yaşamaya başlamıştı. Ancak tesadüf odur ki İnal aynı zamanda Akalın'ın eski eşi Önder Bekensir'in de spor hocasıydı. Böylece Akalın ile Ender İnal aşkı kısa sürmüş, Akalın da zaten ayrılığın hemen ardından başkasıyla görüntülenmişti. O isim Okan Kurt. Demet Akalın ile Okan Kurt'un ilişkisi yaklaşık on yıldır devam ediyor. Geçtiğimiz yıllarda çift boşanmış ancak tekrar bir araya gelmişti. Demet Akalın ile Okan Kurt yakın arkadaşları Alişan sayesinde tanışmış. Okan Kurt bir gün Demet Akalın'ı dinlemeye gelmiş ve olaylar da o şekilde gelişmişti. Ancak Demet Akalın'ın diğer ilişkilerindeki gibi bu ilişkisi de fırtınalı bir şekilde sürüyor tabii. Herkes ilk günden beri bu boşanmanın yalnızca kağıt üzerinde olduğunu, Okan Kurt'a gelen icra nedeniyle ikilinin boşandığını konuşmuştu. Demet Akalın ise geçtiğimiz aylarda kızları Hira için bir arada olduklarını, uzun süredir ayrı yattıklarını, tekrar nikah masasına ise oturmayı düşünmediğini söylemişti. Ancak hala birbirlerini sevdikleri gün gibi ortada. Demet Akalın sonunda aradığı mutluluğu Okan Kurt'ta buldu diyebiliriz.